Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Beraberce bir soruyu izleyeceğiz. Arkadaşlardan biri böyle bir soru iletmişler. Bizden onun çözmesini istemişler. Şimdi beraberce önce soru ne? Onu bir dinleyelim. Ondan sonra beraber çözelim. Sorumuz ne diyor? Şekilde gösterilen 480 kilometre uzunluğu O merkezli pistin yarisi toprak ve yarisi asfalttır. Araçlar asfalt ve toprak yollarının tam ortasındadılar. Toprak yolda araçlar saatte 40 kilometre ve asfalt yolda saatte 60 kilometre sabit hızla hareket eden araçtılar. Aynı anda yola çıkan bu iki araç birbirini ikinci kez kaç saatten sonra karşılaşacaklar? Birbiriyle kaç saatten sonra karşılaşacaklar? Şimdi bakalım nasıl çözeceğiz bunu. Önce şey diyor bize, pistimizin uzunluğu 480 kilometre. İlk buluşma nasıl? Çünkü bu araç buradan geliyor ve bu araç da buradan geliyor. İkisi de birbirine doğru hareket ediyorlar. İlk kez görüşmeleri dairenin uzunluğunun yarısı kadar olacak. O zaman ne yapacağız? Biz bu 480'i ikiye böleceğiz. Yani bunlar <clears throat> gideceği yol bu pistin yarısı olacak. Birinci kez görüşlerinde. Şimdi birinci kez görüşü kaç saatten sonra yapacaklar? B aracı asfaltta ilerliyor. O zaman 60 km saatte gidecek. Bizim formülümüz ne? Hız formülü bu. V eşittir X bölü T ile. Ve bizim aracımız burada sadece dairenin dörtte birini asfaltta gidecek. O zaman dairenin dörtte birini de bulalım. Dairenin dörtte biri kaç eder? 240'ı 2'ye bölürsek ne oluyor? 120 oluyor. Şimdi biz bu 120 kilometreyi kaç saatte gideceğiz? T eşit olur X bölü V ile.
X'imiz 120, asfaltta gidiyor. 60 hızıyla gidiyor ve 2 saatte gidecek. Yani B arabası bu noktaya 2 saatten sonra gelecek. 2 saatten sonra bu noktaya gelecek. Şimdi 2 saatte A arabası kaç kilometre yol gitmiş? Onu da bir bulalım. <clears throat> X eşittir V çarpı T ile. Yani A arabası 40 hızla 2 saatte 40 çarpı 2 80 kilometre yol gitmiş. Şimdi bu 80 kilometre gitmiş. Bu 120 kilometre gitmiş. Geriye kalan ne oluyor? 120 artı 80 200. Bizim amacımız 240 gitmek. Geriye kalan 240 eksi 200 eşittir 40. Şimdi ikisi de toprak alana geldiler. O zaman hızları aynı ve birbirine doğru gidiyorlar. Biz 40 eşit olacak. 40 hızla A arabası gidiyor T zamanında ve 40 hızla yine B arabası T zamanında gidiyor. 40 eşit oluyor 80 T ile. T'miz kaç oluyor? T'miz 40 bölü 80 eşittir 0.5 saatler. Yani <clears throat> 40 kilometreye iki araç 0.5 saatte gidiyorlar. B arabası buradaysa 40 kilometrenin yarısını gelmiş. Yani 20 kilometre gelmiş ve burada iki araba da buluşmuşlar. B arabası burada, A arabası burada. Yani buraya 20 kilometre ekledik. Şimdi ilk görüşme oldu. İkinci görüşme hangi noktada olacak? Şimdi ikinci görüşmeyi nasıl bulacağız? Şimdi A arabası böyle devam edecek ve B arabası böyle devam edecek. A arabası 20 kilometreyi toprakla gidecek. Ondan sonra geri kalanı gene asfalta düşecek. Bu 20 kilometreyi zaten bulduk önceden. 0.5 zamanda ilerleyecek. Yani <clears throat> bunu en başta bulduğumuz T1 olsun. Bu T2 olsun. T3'te T3'te 20 kilometre yol gidecek. Sonra bu noktaya gelecek. Bu noktaya geldikten sonra asfalta düşecek ve asfalt yolda ne yapacak? 60 kilometre ile devam edecek. Şimdi 60 kilometre ile devam ederse bizim gideceğimiz yol 120 ve hızımız da 60. Yani 2 saatte 2 saatte A arabası gelecek bu noktaya, 2 saat ve 2,5 saat, yani burada bir buçuğumuz da var. Bu noktaya gelecek. Şimdi bakalım B arabası nereye gelmiş olacak bu 2,5 saatte. Şimdi B arabası <clears throat> burada. B arabası ama 40 saatte 40 kilometre ile gidecek. Saatte 40 kilometre ile giderse ve burada 20 kilometre yol toprak yoldan gitmiş. Geriye ne kalmış? Geriye kalan A. Bir yanlışımız var. Çünkü burası 120 değil de burası 240. Burası 240 ve burası 4 olacak. 4 saat. Yani <clears throat> şimdi B arabası 4 saatte kaç gidecek? Bizim V çarpı T ile eşit. V'si kaç? 40 çarpı 4 buçuk. 180 kilometre gidecek. Şimdi 180 kilometre gitse nereye varır? Önce 20 kilometre buradan gelmişti. 180 de bunun üzerine eklersek 200 kilometre ediyor. Yani buradan 240'dan henüz 40 kilometre var. Buralara gelmiş oluyor. Yani B arabası burada şimdi, A arabası burada.
Geriye ne kalmış? 40 kilometre kalmış. Geriye 40 kilometre kalmış ve bu 40 kilometrenin iki araba birbirine doğru aynı hızla gelecekler. Aynı formülle yapacağız. Yani 40 eşit olacak 40 çarpı t artı 40 çarpı t ile. Ne olacak? 40 eşit olacak 80 t ile ve t ne olacak? 40 bölü 80 eşit olacak 0.5 ile. Şimdi bunlar burada buluşacak. İkinci kez iki araba bu noktada buluşacak. Ama zamanımız kaç oldu? Zamanımız T1'imiz 2. Yazalım burada. Sonra ne yaptılar? Sonra 1,5 saat burada ilerlediler. Sonra 1,5 saat burada. 4 saat burada. Ve buçuk da orada. Kaç oldu? 2, 3, 7, 7,5. 7,5 saatte arabalar ikinci kez karşılaştılar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.